Celali Tuning YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Daha önce sizlerle paylaşmış olduğumuz F10 proje aracımızın bu sefer de bir gri modelini teslim aldık arkadaşlar. O araç siyah ve makyajlı kasaydı. Bu 2012 model makyajsız. Yani en eskiden en yeniye bir dönüşüm olacak. Yine aracımızı teslim aldık. Kaput, tampon, çamurluklar, farlar, jantlarımız E60 jantları. Biz bunları piyano bileğe boyayacağız. Arka tampon stoplarımız vesaire. İçerisinde orijinal analog ekran var arkadaşlar. Biz bunu G kasanın hayalet ekranına çevireceğiz. M direksiyon uygulamıştık. F1'li cruise kontrollü daha önceden. Onu da videoda gördünüz. Şimdi montaj aşamasına başlıyoruz. Tüm detayları yine elimizden geldiğince sizlere göstereceğiz. Videoda geçmeden hemen önce aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Herkese keyifli seyirler. Bakalım gri'de dönüşüm nasıl bir etki yaratacak. Diğerini çok beğenmiştiniz. Herkese keyifli seyirler. Arkadaşlar F10 G30 dönüşüm projemizi bitirdik. Karşınızda yeni yüzüyle G30, ön tampon, çamurluklar, kaput, farlar, lazer fardır, mavi animasyonlu, arka stoplarımız, arka tampon, egzoz setimiz, yan marşpiyerlerimiz, hayalet ekran, M direksiyon vesaire hepsini değiştirdik arkadaşlar. Teknik bir nedenden dolayı montaj aşamalarını fazla sizlere çekemedik ama bundan bir önceki videoda YouTube kanalımızda siyah bir BMW F10 G30 dönüşüm var. Onda gayet detaylıca videolar mevcut. Eğer kafanıza takılan bir şey oluyorsa onu daha detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Şimdi buna geçelim. Aracımız griydi. Aracın boya koduyla M5 çamurluklarımız, kaputumuz, tamponlarımız komple boyandı arkadaşlar. Jantlarımızı piyano bileğe çevirdik. Jantlar E60 jantı. Daha güzel durdu, değişik durdu, böyle çıkıntılı. Hoş oldu. Arka tamponumuz, egzoz setlerimiz arkadaşlar. Arka G30 LED stoplarımız. Sadece LED stop satışımız da mevcut. Komple dönüşüm değil de LED stop satışımız da mevcut. Dışarıdan aracın dönüşümü bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet başarılı, güzel bir proje oldu. Çünkü hani aracın dönüşüm değil de orijinal olduğu apaçık belli. Sadece şu bagajdan biraz detaycıysanız iş bozuyor. Yeni kasaların bagajları daha sert, daha keskin. Bu biraz daha ovalimsi. Ama ön tarafta çok başarılı bir çalışma yapmış olduk. İç tarafa geçeyim. Hemen sizlere hayalet ekranımızı, hem direksiyonumuzu göstereyim. 0 arkadaşlar. Jelatini üzerinde hayalet ekranımızın gördüğünüz gibi.
G kasanın, yani yeni kasanın arkadaşlar hayaleti. Aracın kilometresi, tüm bilgileri olduğu gibi buraya takılıyor. Söke söke de herhangi bir kesme, biçme vesaire yok. M direksiyonumuzda F1'lerimiz kodlu bir şekilde çalışır. Şöyle hayalet ekranımızın modları var. Sport, Sport artı, Comfort vesaire. Direksiyonumuzda da tüm tuşlarımız çalışıyor aktif şekilde. Cruise kontrolümüz, hız sabitleyicimiz vesaire. Ekranımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Bunun daha büyük multimedya ekranı mevcuttur. Müşterimiz istemedi ama o da stoklarımızda mevcut. O da G kasanın multimedyası diye geçiyor. 12.3 inç böyle çıkıntılı. O da siyah BMW videomuzda mevcut arkadaşlar. Onu da detaylı bir şekilde oradan isteyebilirsiniz. Direksiyonumuz sıfır. M direksiyon, hayalet ekranımız öyle. Yani bu aracı uyguladığımız tüm parça sıfır arkadaşlar. Kesinlikle çıkma, çalıntı vesaire bir şey değil. Bilginiz olsun. Bu işlem için ortalama sizden aracı 2 gün talep ediyoruz. 2 gün içerisinde aracın tabi bir hafta öncesinde sipariş süreci var, boyanma süreci var. Sizlere teslim ediyoruz arkadaşlar. Uzunlarımız, kısalarımız, sinyallerimiz, şöyle farları yakın bir görün isterseniz. En böbreklerimiz hepsi yapıldı. Sağ sinyal. Şöyle uzunlarımız gayet etkili, güzel bir şekilde yanar. Bu şekilde açılır farlarımız. Stoplarımız da yine o şekilde. Projemiz bu kadardı arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Bizlerden detaylı bilgi, randevu, fiyat bilgisi için 0545 540 44 65 bu numaradan ulaşabilirsiniz. Tüm aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Kiti bulunduğunuz il ve ilçedeki yerlere gönderiyoruz kargo ile. Sitelerimizden alışveriş yapabilirsiniz. O bölgede bu işin montajını yapacak herhangi bir kaportacı da yapabilir. Ya da bizler de sizleri yönlendiriyoruz. 10 yıldır İstanbul Esenyurt'ta profesyonel ustalarımızla hizmetinizdeyiz. Siz de detaylı bilgi almak istiyorsanız gelip burada bizzat görebilirsiniz. www.celaltuning.com üzerinden yaptığımız işleri, projeleri, araç teknolojileri, içi ambiyans sistemleri, multimedya, direksiyon, ekran, hayalet ekran, vakum kapı, otomatik bagaj, bu şekilde facelift ya da arabanız F kasaysa F kasaya özel M5 body kit, M teknik body kit arkadaşlar. Hepsi stoklarımızda mevcut. M5 led farlar hepsi mevcut. Bilginiz olsun. Instagram, TikTok, Facebook ve YouTube üzerinden Celal Tuning ya da Celal Garaj olarak bizleri aratıp yaptığımız işleri, projeleri oradan da izleyebilirsiniz. Google'dan müşteri yorumlarımızı okuyabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizce F10 G30 dönüşüm projemiz nasıl olmuş? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizde kalın. Hoşça kalın ama facelift'siz kalmayın.